ÖLENİN gideceği yer belliyse amel defteri neden kapanmaz? Ölümle birlikte cennete veya cehenneme gitme durumu zaten netleşmişken aynı zamanda amel defteri nasıl kapanmamış oluyor? Mesela devam eden sevaplar veya günahlar olabilir. Örneğin mayın döşemiş olan biri kendisi vefat etse de mayınlar bir yıl sonra da patlasa yine de günah işler. Peki bu durumda nasıl oluyor da amel defterimiz ölümden sonra bile yazılmaya devam ediyor? Öncelikle ifade edelim ki vefat edenler kabir hayatına giderler. Kabir hayatı da ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukur olacaktır. Cennet veya cehenneme gitme konusu ise kıyamet koptuktan sonradır. Sekerat dediğimiz ölüm anında görülen ya kabir hayatındaki yeridir veya kıyamet koptuktan sonraki yeridir ya da her ikisi de olabilir. Hangisi olursa olsun bu durum daha sonra kendisine gelecek olan sevaplara engel olmaz. Çünkü vefatından sonra da kendisine gelecek olan sevaplara veya günahlara göre gideceği yer veya yerler gösterilmiştir. Unutmamak gerekir ki Allah ezeli ilmiyle olmuşu, olanı ve olacağı aynı anda bilir. Kullarının iradeleri nerede ve nasıl kullanacaklarını bildiği gibi kendilerine sonradan gelecek sevapları veya günahları da bilir. Ona göre gidecekleri yer veya yerleri onlara gösterir. Yani sadece ölenin değil, daha ölmemiş olanın da gideceği yeri bellidir. Buna rağmen insanlar imtihana sokulmuş ve yaptıklarından sorumlu tutulmuştur. Demek ki burada başka hikmetler, başka bilgiler vardır. Kimin sonunda nereye gideceği belli olmak zorundadır. Zira ilmin zıttı cehalettir. Eğer Allah bir şey bilmezse haşa onun cahil olması lazım gelir. Demek ki Allah'ın kimin cehennemlik, kimin cennetlik olduğunu önceden bilmesi ezeli ve sonsuz ilimin bir gereğidir. Bu bilgiye rağmen yine de hayatın akışında özgür iradeleriyle kimin hangi rotayı takip ettiğini uygulamada görmek ise adalet için elzemdir. Unutmayalım ki ilim sıfatının yaptırım gücü yoktur. Bir şeyi bilmek onun olmasını gerektirmez. Fakat adalet ise kudretin uygulamadaki tezahürünü görmeyi zorunlu kılan bir vasıftır. Burada şöyle bir soru akla gelebilir. İslam inancına göre Allah'ı ilmi ezelidir. Olmuş, olmakta olan ve olacak olan ve her şeyi geçmiş, şimdiki ve gelecek zamanların tümünü kuşatmıştır. Kader de ezeli ilmin bir nevidir, çeşididir. Allah'ın ilmine ve kaderine muhalif bir şeyin olması mümkün değildir. Demek her şey Allah'ın ilmi ve kaderi doğrultusunda olmak zorundadır. O halde insanların cüzi iradelerinin ne anlamı var, neye yarar? Bir öğretmen düşünelim. Öğrencilerinden birine yarın seni şu kitaptan sınav yapacağım diyor. Fakat öğretmen tecrübesiyle ve gözlemleriyle onun film, maç, oyun, eğlence derken sabah okula çalışmadan geleceğini biliyor. Akşamdan karnesine 0 yazıyor. Ertesi sabah öğrenci sorulan sorulara cevap veremiyor ve sıfırı hak ettiğini bildiği anda öğretmen cebinden not defterini çıkarıp senin çalışmayıp sıfır alacağını bildiğim için önceden deftere sıfır yazmıştım diyor. Buna karşı öğrenci hocam sen sıfır yazdığın için ben sıfır aldım. Yoksa geçer puan yazsaydın geçerdim diyebilir mi? Elbette diyemez. Çünkü şayet öğretmen karnesine sıfır yazmasaydı yine sıfır alıp sınıfında kalırdı. Yani biz Allah bildiği için herhangi bir iş yapmıyoruz. Biz onu yapacağımız için Allah biliyor. Zaten Allah'ın geleceği bilmemesi düşünülemez. Bilmezse veya bilemezseydi yaratıcı olamazdı.